Evet arkadaşlar, çok hiç olmayacak bir yere sabitledik telefonu. Şimdi daha iyi gözükecek.
İnşallah düşmez. Bir dakika, gözükmüyor.
Heh.
Gel daha uzak.
Tamam, bu iyi.
Bir, iki, üç. Yeniden başlayacağız.
Sıfırdan başlayacağız. Taşlarım şurada gözüksün.
Dinamitler de burada üç, üç.
Tamam.
Başla.
Sen başla. Olmadı. Taşını al.
Almıyorum.
Alamıyorduk doğru.
Dur. <laughs> Yolu kapattım. Gol.
Bir dakika. Şimdi alalım taşları.
Vuracağız.
Sen benim bir tane taşımı alacaksın.
İki taş.
İki taşla devam edeceğim. Şuraya koyayım ben taşımı bir tane. Başlıyorum. Bir tane taş elendi senden.
Dur dur.
Atamadım. Olmadı. O ne?
<laughs> Yine yine.
Üstünden geçti. Mete üstünden geçti. Mete ne yapıyorsun Mete? Tamam. İkimiz de şimdi eşitlendik. Üç tane taş. Şimdi baş Mete at, atamadım. Olmadı.
Girdi.
Girmedi. Hep tamamı girmesi lazım.
Ay, iki, üç tane mi atıyorsun?
Bak şöyle geldi, şöyle gitti. Ama bak şurada durdu ha. Bak tam şurada. O yüzden sayıldı. iki bir öndeyim. Ver bir tane taş. Taşın bitecek senin ha.
Tek taş var. Taşa. Bir.
Kırmızı taşaklı kız.
Gol ver.
Aa bak ben yeni bir taktik buldum. Bir dakika. Bak şimdi. Taktik. Lan! Tam ortada kaldı. Mete o orada kalacak yerinde. Yes! Alayım taş.
Tek taş mı? Tek, tek.
Ver. Şuradan bir tane taşımı.
Ben iki.
Tamam. Benim taşımı aldım, kendi taşımı. Sen Mete bilmiyorsun ha. Hemen bitireyim şunu.
Kazanan ben oldum.
Bir, bir tur daha.
Arkadaşlar.
Şlak.
Şunlar.
Şak şak şak.
Arkadaşlar bakın şöyle tam gözükmüyor. bir, üç, dört, beş.
Oyunda burada.
Arkadaşlar şimdi farklı bir şekilde yapacağız. Şöyle kendimiz elimizle vuracağız. Öyle daha basit olur. Kazanana ise yirmi lira para ödül.
Yok, yay, yayı da kullanabilir. Ya, taş.
Ne? Al. Bir dakika arkadaşlar.
Yay kullanabiliriz. Mi?
Kazanan yirmi T L para. Para burada. Gerçek.
Sahte diyen mi var?
Buraya koyduk şimdi parayı. Mete bak şöyle vuracağız. Kendi kendimiz elle vuracağız şöyle, tamam mı?
Kaç dokunma hakkımız var?
Bir kere. Tamam yapamam. Bir dakika. Bununla vurursan daha fazla gidecek bu sefer. Daha fazla puan alırsın diyorum yani. Şuradan başlatayım. Şunu alayım şuradan. Hayır Mete almayacaksın. Normal e, olduğu yerlerden vuracaksın.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Tamam oradaydı.
Tamam senin imkansız gibi bir şey yapman. Hayır. Yanlış.
Yere vurdum. Girdi al. Attım bunu.
Al.
Çift taşı alma.
Ödül benim. İki tane.
Burada bitmedi.
Tamam. Öyle gidelim. İki tane onun taşı var benim de dört tane. Şimdi rastgele yer. Mete bak şöyle bırak. Kendi kendine doğru. Nerelerde durursa. İkisi de aynı yerde durdu Mete'nin şansına. Değdin. Değdin.
Girdi.
Girmedi, tamamı girmesi lazım.
Ne yapıyorsun? Bak.
Bir taşla öbür taşa vuruyorum. Tam dokunma. Ha doğru, oynatamıyorduk.
Başlıyorum. Mete rastgele atman lazım ona. Şöyle bırakacaksın rastgele. Dokundum. Ben de dedim. Benim taşım gitti geri. Bir şey değişmiyor ki.
Ben, ben de attım.
Benim taşım geri gitti işte.
Tamam.
Şimdi rastgele bıraktım. Yes. Kaleye çok iyi yerden geldi.
Yes.
Ben başlıyorum. Al ya. Aa benim burada üç tane daha taşım var. Şu anda berabere gidiyor. Bir dakika. Bir dakika bunu sonra. Mete ben baştan attım.
Bir ben baş.
Hı. Üç yıl sonra. Hadi. Ben baş.
Ben mi?
Ben başlayayım.
Sen başladın az önce.
Tamam başla. Ha doğru. Hiç olmayacak yerden geldi. Şimdi bak şimdi. Geri dönüş hızı.
Kendi kaleme gitti. Tamam.
Bir dakika dur. Şundan alacaktım.
Başlıyorum.
Bir dakika sayılmaz.
Girdi.
Tamamı girmedi. Bir dakika. Hı. İkinci eli de sen alın.
Yine oynuyorsun.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar beş taş gibi bir şey yapacağız. Şöyle yollayacağız. iki, dört, beş. Bir tanesini attık şuraya. Hatta beş taş yapacağız. Şöyle. Mete bak anlatayım mı oyunu biliyor musun?
Biliyorum ben biliyorum.
Tamam. Bak şimdi öyle mal öyle bir şey yok. Böyle. Öyle bir şey yok Mete. Ver. İstanbul'a gitti top. Top diyorum ya. Şimdi bak gösteriyorum. Rastgele atacaksın Mete. Şöyle. Şöyle bir tanesini atacaksın öyle.
Tamam.
Bir dakika. Şimdi ben aklımdan bir tane sayı ay e, bir şey bir renk tuttum. Hangisi sence?
Mavi.
Hayır bak şimdi. Şimdi ikisi de böyle ya. Göstereyim.
Bu. Kırmızı.
Şimdi.
Kırmızı.
A, ha, e, şimdi maviyi bulmaya çalışacaksın.
Bu elinde.
Bakalım. Yanlış. Ben başlıyorum. Olmadı. Al.
Dur dur. Yine. İki tane aldım.
Tamam, iki tane alabiliyorsun.
Tamam.
Mete ben sana atayım mı? Daha iyi olsun. Al bak. Şu ikisini alabilirsin. İstanbul'a attım lan. Ver. Onu oraya nasıl atmayı becerdin? Para orada.
Daha para. Benim.
Bir dakika. Bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar benim.
Başlıyorum. Ha doğru, sendeydi. Ha doğru. Ver lan, kafam gitti. Bendeydi. Olmadı.
Pumpkin Spider-Man.
Junior Soccer Players. Hihi.
Tuttum.
Mete bir tane elinde tutacaksın bak.
Aldım.
Yapamadın. Mete böyle her yerini kullanamazsın ki. Beşiktaş oynamayı mı bilmiyorum?
Ayak var mı?
Aha çok iyi yere geldi.
<laughs> Hayır.
Al baksana da çok iyi bir yere bıraktım. Al tamam, kendin bilirsin. Kazma. <laughs> Mal mal hareketler yapma. Bak şimdi. Olmadı. Ben sana bırakayım mı bak? Al bak çok iyi bıraktım. Bir tane bile tutamıyorum Mete.
Yasak.
Şans. Bir dakika lan göz. Bir dakika gözükmüyor.
Bu gözükmüyor. Bunu dışlıyorlar.
Ne? Elimden düşmedi ki. Bir dakika, elimle tutamıyorum. Olmadı. Eğer Mete bu turu sen kazanırsan e, yirmi lira senin olacak.
Sonuncu.
Ver. Mete bütün vücudunu kullanamıyorsun. Bir tane elli.
Elim yok mu?
Aldım. Al. Mete iki el kullanamazsın. Bir tane elle yapacaksın.
Tamam. Kaymaklı ekmek ye.
Mete dokunamazsın sen. Ben bu oyunu şimdi taktiğini biliyorum.
Ne yapıyorsun?
Kendimi bir yok zannetmeyeceğim. Hiçbir şey zannetmeyeceğim. Ver. Çok hızlı atarsan öyle olur.
Ben öldüm.
Şunu çekeyim.
Çekim.
Mete. Mallık yapma. Çık çık. Ben sana atayım bak, çok güzel gelecek. Kazma. İki el kullanamazsın demiyorum ben. Yarım saattir.
Düşüyor ama. Ne diyor bu? Kaç tane var orada?
Beş. Beş taş olduğuna göre. Tek taşak mı olacaktı?
Bak şu çok iyi. Çok iyi bu.
Beko var ya. Beko çok iyi oyuncuydu. Nerede çok iyi? Aa bak ah. Bak.
O ne?
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hadi. Beko var ya. Beko çok iyi oyuncuydu.
Beko kim?
Quaresma diyor bir tane adam. Bir dakika, elimden düştü o. Lan şansımı sıçayım. Mete ne yapıyorsun?
Hiç.
Sayılmıyor. Mallık yaptığın için. Ben taktik biliyorum. Çok iyi bir taktik. Son, sonunda, onu sonlarda kullanacağım.
Çok iyi atayım mı? <laughs>
Oo.
Eller arası da.
Aa bak çok iyi attım ben. Lan bir tane bile tutamıyorum ya. Bu kadar boktan olur mu?
İki tane tuttum.
Bir dakika baştan başlasın. Ha. Bak bak. Hemen yapayım mı sana? Bak ben böyle yapıyordum hep önceden. Şöyle tutuyordum.
Ver.
Ama ona taktiği sadece bir dümdüz atacaksın. Elini hiç kaydırmayacaksın.
Oy.
Uy, onu da alırsan yirmi lira senin.
Öbür elimi verebiliyor muyum?
Öbür bir tanesiyle atacaksın.
Öbür elimi doldurabiliyor muyum?
Hayır. Bir tane el ne olacak sadece. Bok yaparsın öyle. Sen manifest misin?
Üçledi mi?
Bir dakika elimden sekmedi, elimden düşmedi.
Hayır.
Normal havada kaldıydı o. Bak ben eskiden nasıl oynadım sen söyleme.
Ver. Aa, göt kapalı.
Mete öyle bir şey yok.
Aa, dur dur.
Bak böyle yapıyorsun sen.
Dur atamadı. Dur atamadı.
Böyle yapıyorsun. Bak. Bak şimdi ah. Bok tutarsın.
Üçlü tutacağım hadi.
Kolu sevdik, dikkanı battı.
Hepsini alacağım. Şöyle.
Bizi sevdik, kotumuz kalktı. Allah Allah nasıl yapacağım acaba? Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım mı?
Hayır.
Şöyle elini ilk tutturan kazanır. Al. Tuttum.
Benimkisi de tuttu.
Tamam. Ee, onu atabildiğin kadar havaya atacaksın şimdi. Tutamadık. Ka en fazla onu öyle yapan kazanır bak. Şöyle. Şöyle yapacaksın. Şöyle sektiriyormuş gibi yapacaksın.
Ben yamuk yapıyorum. Öbür el sana güvendim.
Veya bak şöyle şöyle.
Nasıl?
Şöyle düşürmeden duracaksın.
Ondan kolay değil mi?
Hı. Mete iki elle yapacaksın. Normal şey. Bak böyle. Durdurmadan. Durdurmadan diyorum. Neyse. Mete ilk buna bak böyle on yapan kazanır. Tamam mı?
Tam dur. Dur başlamadık.
Başlat. Mete toplamda değil ha.
Seninkisi kaç oldu?
Toplam demiyorum. Beyinsiz varlık. En fazla ben dörde çıktım.
Hepsinin toplamı değil. <laughs>
Ben ne diyorum? Aha ben taktik buldum. Hadi at.
Ne yapıyor? <laughs> Geri zekalı.
<laughs>
Bana ben dokuzdan başlayacağım.
Yo.
E? Hile arkadaşlar.
Yo normal.
Vallahi.
Ben atarken elimden kaçtı birazcık.
Beni kıskandı ya işte.
Hadi bay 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 bay. Görüşürüz.